Sizinle beraber böyle mod alıyoruz. Bu modda da dışarıdan gideceğiniz birinci olmak için. Hayır ya. 700 metre daha var. Bak adamlar benden çalmış, kopyacılar. Öldüm. Şuraya gitmeye çalışıyoruz. Oraya gidersek maçı kazanmış oluyoruz. Garantiliyoruz yenmeyi. Woo! Has. Ölebilirim. Ölmedim. Canım yenilensin arkadaşlar. Tam yenilenecek şimdi. Ha, yenileniyor. Ha yastir. Ya arkadaşlar bunu video olarak koyacağım mecburen. Çünkü sığmayacak. Bir dakikaya. Zaten bitti ki, 5 dakika kalmış. 5 saniye kalmış. Lan ne oluyor? Oyun tersine gitti resmen. Bu maç garanti bizde. Ne oluyor lan? Çok şanslıyım. Oh gideceğim. Bu sefer aldım. Net bende. Bak bende. Sakin ol. Nah bendeymiş ha. Ya oğlum oyun tersine akıyor. Sıkıntı yok. Garantileyeceğiz. Twerk atalım. Hello. Geldik sona. Oh shit. Oh shit. What the fuck man? Oh shit. Arkadaşlar bu maç bende dedim. Sonra müzik koysam mı lan? Koyabilirsem sonra müzik koyacağım. Aa, adam burada lan. Neredeyim lan ben? Ve maçı kazanıyoruz. Twerk'ümüzü de atalım. Yendik. Bu maç bizdeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ve bay bay.